Yusuf amca, bize sağlığınızla alakalı bilgi verir misiniz?
Sağlığım elhamdülillah e, zatürre teşhisi koyuldu. Ben buraya ameliyat için gelmiştim. E, e, ve e, buraya gelince tahliller neticesinde aşırı derecede zatürre hastası olduğum teşhis edildi. Ve hemen e, beni e, yatmam icap etti. Yattık işte. Burada e, bir de bir hıçkırık tuttu, tutuyordu. O hıçkırık şiddetlendi. E, ölüm derecesinde yani bir hıçkırık tuttu. E, elhamdülillah onların hepsi e, iyiye gitti, gitti, gidiyor. E, hıçkırığım hiç kalmadı.
Elhamdülillah.
Yalnız e, bu e, iltihabik durumlarda biraz daha e, bir iki gün daha e, tedavi istediler.
Müsaade. Hı hı.
Elhamdülillah iyiyim. Bütün Lale Görüş sevenlerine, bütün Müslümanlara sağlık, afiyetler diliyorum. Allah bütün şerlerden muhafaza etsin. Ha, halis niyetlerini kabul etsin. Bütün dualarım onlarla. Çok hepinize, sizlere de teşekkür ederim, minnettarım. Ee, bizi adam yerine koydunuz, sesimizi aldınız, cemaatimize, kardeşlerimize duyurdunuz.
Estağfurullah.
Onların da duaları sayesinde elhamdülillah e, sağlığımıza kavuştuk sayılır.
Elhamdülillah.
İnşallah bir iki gün sonra bakarız, duruma göre çıkartırız dedi doktorlar. İnşallah iyi olacaksın.